Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni kareler getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuzdan muhteşem bir kare geldi. Fanlarıyla fotoğraf çektirerek paylaşan güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yepyeni paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun yeni görüntülerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.